dokuzuncu sınıf birinci ünite. Arkadaşlar merhaba. dokuzuncu sınıf biyoloji anlamında çok önemli ve çok konu olarak yoğun bir sınıftır. dokuzuncu sınıfta öğrendiğimiz konular T Y T konularının yüzde ellisi olup diğer konuların da temelini oluşturmaktadır. Ayrıca bazı A Y T konularının temelini oluşturduğu için bu konuları iyi bilmemiz gerekiyor. dokuzuncu sınıf biyoloji dersine çalışırken kavramları ve olayları iyi öğrenip testleri çözerek pekiştirmemiz gerekiyor. Yaşam bilimi biyoloji ünitesinde grafik okuma, canlıların ortak özellikleri, canlıların temel bileşenleri konularını göreceğiz. Bu konular diğer konuların temelini oluşturur. Canlıların ortak özellikleri konusunda diğer konuların küçük bir demosunu içermektedir arkadaşlar. Canlıların temel bileşenleri konusunda öğrendiklerimiz ise bize hücrede madde taşınımı, sindirim sistemi, nükleik asitler ve protein sentezi gibi konularda yardımcı olacaktır. Arkadaşlar bu ünitede canlıların temel bileşenleri konusunu işlerken diğer dikkat etmemiz gereken konular ise şunlar. Mesela size burada birkaç püf nokta vermek istiyorum. Eğer bir terimin sonunda oz varsa yani bu genellikle ne diyoruz? Karbonhidrattır. Yani glikoz, fruktoz, galaktoz gibi karbonhidratlar, e, karbonhidratlardır. Sonunda az e, var ise arkadaşlar bunlar da enzim olmaktadır. Maltaz, sükraz, laktaz gibi e, e, örneklerini verebiliriz. Bu, bunun gibi püf noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de arkadaşlar poli ve mono kavramlarını bilmemiz lazım. Poli çok, mono tek gibi kavramları iyi bilmeliyiz. Ayrıca bu ünitede öğreneceğimiz hidroliz ve dehidrasyon kavramlarını da çok sık kullanacağız. Hidroliz neydi? Polimerlerin monomere doğru parçalanması, dehidrasyon ise monomerlerin aralarında bağ kurup e, polimer oluşturmasına denir diyoruz. Arkadaşlar bu canlıların temel bileşenleri konusunda yani bu ünitede göreceğimiz konulardan mütemadiyen T Y T'de soru gelmektedir. Şu ana kadar T Y T'de her sene bu konudan bir bazen iki, iki soru gelmiştir. Arkadaşlar testleri çözerken yanlış yaptığımız ya da çözerken zorlandığımız soruların vaf eğitim nokta com ya da V A F video uygulamasında çözümünü izleyelim. Eğer konu eksiğimizin olduğunu düşünüyorsak arkadaşlar yine bu uygulamalarda farklı konu anlatımlarımız var. Detaylı ya da kısa konu anlatımlarımız var. Onları izleyerek de öğrenebilirsiniz konuyu. Eğer çok fazla konu eksiğimiz olduğunu düşünüyorsanız yine bu uygulamada fasiküllerin detaylı konu anlatımları var. Onlardan da yararlanabiliriz. Onları izleyerek konu açıklarımızı kapatırsak rahatlıkla başarıya ulaşacağımızı düşünüyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar.